Hocam ligin ilk maçı biraz gergin geçen bir karşılaşma oldu. Neler söylemek istersiniz, değerlendirmek istersiniz?
Öncelikle süper amatör bütün takımlara, futbolumuza hayırlı olsun. Ee, ilk maç itibariyle güzel bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Sezon içinde bazı açıklarımız olduğunu fark ettik. Bunlarla ilgili telafi yoluna gideceğiz. Kuşpınarspor camiası olarak kenetlenmiş hedefe ilerleyecek şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu arada A S K F, Türk Futbol Federasyonu, Türkiye Futbol Federasyonu hakemler için hayırlı ve uğurlu bir sezon geçmesini sakatlıksız, herkesin güzel mücadelesini edeceği, hak edenin hak ettiği puanlarını alacağı, e, tartışmaların, kavgaların, sakatlıkların olmadığı bir sezon diliyorum.
Peki hedefi ne olacak hocam Kuşpınarspor'un <clears throat> yeni sezonda?
E, kadro yapılanmasıyla ilgili zaten takviyeler için yine düşünüyoruz. E, ilk önce gruplardan çıkma gibi bir hedefimiz var. Bunu ilerleyen haftalarda yerine getirmek için uğraşacağız. Gerekli durumlarda revizelerle hedefimize devam edeceğiz.
İstediği oyunu sergileyebildi mi bugün Kuşpınarspor?
Kuşpınarspor'un bugünkü oyunundan mücadele olarak, genel olarak memnunum. Ee, rakibimizi de tebrik ederim. Güzel ee, oyun oynadılar. Galibiyet aldılar. Bizim zaten ilk golümüz bireysel hatadan. İkinci golde de ne yazık ki kaleciye yapılan faulle alakalı bir itirazımız var. Zaten oyun o noktadan itibaren seyir değiştirmeye başladı. Ee, açıklarımızı telafi edip yolumuza aynı şekilde devam edeceğiz.
Teşekkürler hocam, başarılar.
Ben çok teşekkür ederim.